Evet, merhabalar arkadaşlar. Videonun başında da gördüğünüz gibi e, takipçimiz e, bana bir video attı. Abi dedi, bunlar benim köpeğim. E, yalnız biri e, iki buçuk üç yaşında, biri beş aylık enik dedi, yavru dedi. E, bu e, kardeşimizin bana sorduğu soru, bu büyük köpek bu yavrudan neden korkuyor dedi. Ee, ben de videoyu izleyip gözlemlediğime göre arkadaşlar, e, benim e, tahminlerime göre yavrudan değil de e, sanki baktığı yerde bir şey gördü. E, ondan korktu arkadaşlar. Benim gözlemlediğime göre böyle. E, takipçimize de söyledim, eğer istersen YouTube'da paylaşalım. E, bizden daha tecrübeli abilerimiz var. Ee, bir gözlemlesinler ee, nasıl olur, nasıl, nasıl biter diye. Kardeşimiz de sevindi. Tabi dedi, güzel olur abi dedi, merak ediyorum dedi. Ee, neden korkuyor, niye korktu gibisinden. Ee, şimdi benim dediğime göre de arkadaşlar e, o başka bir şeye gördü ve ondan korktu diye gözlemledim. Yanındaki o yavru da hareket edince sanki kaçar gibi düşündü yani. Aman ben de kaçayım gibisine yattıysa öyle bir şey de olabilir. Değil mi la kral? Ha? Aslında krala sormak lazım. Kral daha iyi bilir. Değil mi babuş? <laughs> ee, benim tahminlerim öyle arkadaşlar. Zaten e, gerçekten de arazide e, her köpek e, yani sıkıntı. E, hatta bizim garibi biliyorsunuz. E, garip bile aynı tavırları sergiliyordu arkadaşlar. Ben bunu videolarımda da bahsettim sizlere. Aynı tavırları orada da sergiliyordu. E, yani çok uzaklara gidemiyordu. E, sürekli etrafa gözetliyordu. Bir tedirginlik vardı yani üstünde. Yani hançerde bile o yok yani arkadaşlar, düşünün. Bakın bu yavru e, cesaretli yani, sürekli gezintisi, tozuntusu, e, senden uzaklaşıp yavaş yavaş Karaca, senden uzaklaşması, e, araziye girmesi, e, bunlar e, hep cesaretten kaynaklanıyor arkadaşlar.
Ha, şimdi o kardeşimizin e, büyük köpeği ne gördü, ne etti bilemiyoruz ama e, kardeşim e, yazmış oraya, ben videoyu kapattım, oraya baktım ama e, bir şey göremedim diye. Ben de dedim zaten sen o köpeğin gördüğünü göremezsin e, kolay kolay. Mesele bence orada patladı arkadaşlar. E, bana göre yavrudan korktuğunu bilemiyorum. E, eğer yavrudan korktu diyen arkadaşlarımız varsa da e, demek ki o büyük köpekte bayağı bir sıkıntı var. Ee, yine de dediğim gibi e, takipçilerimizden e, gerçekten de e, tecrübeli abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Yani illa yaşının alakası yok arkadaşlar bunun. E, benden küçük olup da e, benden daha tecrübeli olan arkadaşlarımız var. E, o yüzden bir yorumlarlarsa sevinirim. Bu arada arkadaşlar gerçekten de kralımız. Ee, dedim ya arkadaşlar işte bir kış gelseydi diye. Kış geldi. Mükemmelleşti yine. Dürzü e, vücudu tam olarak oturdu. Kendine geldi. Aslan parçası. Ayı, ayı hemen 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 neye bakıyorsun ayı? Gel buraya yavruya çökme. Buraya gel. Gel. Bak. Karaca ne gördü acaba? Ne kadar ayık bir hayvanlar bakın arkadaşlar. O neymiş kızım? Ha? Bu neymiş? Yavaş lan ayı. La oğlum seninle mi uğraşacağım ben? Ayağım sakat diyorum ya. Allah Allah. Hadi sıkıyorsa bozoyla doğuş. Bozoyla oyna hadi sıkıyorsa. Ha? <laughs> Sıkmıyor değil mi? Ha? Benim ayağım kırık bana çok yiyorum. <laughs> Dürzü. Arkadaşlar bugün aşırı derecede sis var. Yine araziye çıkacağız. İnşallah bayağı uzaklara gideceğiz. Ee, bu arada e, akşamki videomuzdan e, güzel yorumlar aldım. Gerçekten beni e, sevindirdi, mutlu etti. Hatta motive etti arkadaşlar. E, sizden ricam bu şekilde devam ederse e, yorumlarınız, beğenileriniz e, en azından e, biz de karşılığını alabiliriz. E, daha güzel yerlere gelip daha güzel videolar çekmek e, emin olun sizin kadar ben de istiyorum. Ama işte elle e, imkanlar kısıtlı olunca e, elden bir şey gelmiyor. E, yapacak bir şey olmuyor.
Arazide, yani arazide arkadaşlar, e, daha doğrusu arazi her köpeğin harcı değil. Yani her yiğidin harcı değil derler ya. E, bu da öyle bir şey arkadaşlar. Arazi her köpeğin harcı değil. Yani bu e, köpek çok iriymiş, e, çok e, boğuşkanmış, e, hani vurdum mu kırıyormuş, tuttum mu ağla diyormuş gibi gibi, öyle söyleyeyim ben size. E, bunlar in, inanın arazide çok farklı oluyor. Arazi çok farklı bir yer arkadaşlar. Orada e, gerçekten de yabani hayvanları bunlar daha iyi biliyor bizden. E, ne olduklarını, ne bittiklerini hepsini daha iyi biliyor. <laughs> Deli dişiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Deli bu, deli deli. <laughs> Aferin size. Yani kısacası arkadaşlar, arazide e, araziye uyumlu e, köpek olması lazım. E, ben benim e, fikrimi de sorarsanız arkadaşlar, araziye en uyumlu köpek, bakın en uyumlu e, köpek kangal arkadaşlar. Ben başka hiçbir köpeği e, arazide kangal kadar e, iş yapacağına yani sanmıyorum, imkanı yok. Yani yapar ama kangal kadar imkanı yok, yapamaz arkadaşlar. Zaten kangalların e, hal ve hareketlerine, tavırlarına <clears throat> bakarsanız e, kurttan tek farkları evcil olmaları arkadaşlar. Be, bana göre öyle. Kurtlardan tek, tek farkları evcil olmaları. Yani başka hiçbir e, değişiklik bir şey yok arkadaşlar. Hatta bakın kuyruk tutuşları bile e, sürekli e, yerde arkadaşlar. Bu da ne oluyor? E, yine kurtların hareketlerini sergiliyorlar. Gerektiğinde evet kaldırıyorlar ama gerekmediğinde imkanı yok, kaldırmıyorlar. E, bu onların bir özelliği. Zaten fizik yapıları e, buna çok müsait oluyor kangalların. <laughs> Ah Dirza, ah Dirza. Onlar da büyüyecek oğlum. Allah Allah. <laughs> Dürzü. Ha, o da senin gibi kara bak. Ha. Da sanki e, o e, hançerden daha kara olacak gibi duruyor arkadaşlar. E, şimdi zaten bir de şöyle söyleyeyim. Bizim e, Kurtboğan e, zaten çok kara bir köpek değildi arkadaşlar. Çok kara kırçıl bir köpek değildi. E, sarımsı, böyle e, koyu sarımsı öyle bir köpekti. E, evet, yüzü karabaştı. E, Evet, e, yüzünde bir de beyazlıklar vardı ama onlar yaşlılığından dolayı daha fazlalaştığı için arkadaşlar, e, bunun kurtboğanın gençliği de aynı e, hançer gibiydi. Yani insanoğlu da aynı arkadaşlar. Yani yaşlandıkça şey değişiyor. Sistem değişiyor değil mi lan kral? Lan babuş. Hı? Bakın arkadaşlar, bozo bile yavaş yavaş yaşlanıyor. Bakın. Yani bunlar zaman zaman önümüze çıkacak şeyler. Bakın şimdi ona pus atacak arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bakın birbirlerine pus atacaklar. <laughs> Vay dürdüler vay. Bak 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 bak. Onun onun şeyi farklı. Ulan var ya hançer. Kızı sıkıştıracaktın değil mi orada? Ha? Panzer. Karışma oğlum bak. Onlar onları arasına girme. Karı kocanın arasına girilir mi lan? Dürzü. <laughs> Arkadaşlar bir de han, hançer dalıyormuş şeye, panzere. Bırak lan avradımı diye. <laughs> Bak. Vallahi dalar mı dalar. Vay. <laughs> Vay hayvan vay. Hançer koş. Lan kuyruğunu elleme. <laughs> Bak kendi üstüne çekiyor. Benim avradım bırak diyor. <laughs> Ula. <laughs> Harbiden de kendine eş tutuyor arkadaşlar. Bu önemli bir şey. Çık oradan. Çık oradan. Orayı bozarsınız. Gel buraya. Hey. Panzer. Çık oradan. Dürzü yuva, yavruların yuvasını bozarsınız yavrular. Heh. Aranızda oynayın. Dal lan hançer. Dal oğlum şuna. <laughs> Kaç kaç kaç. Ayıya güç mü yetiyor ki ayıya? Ayı ayı güç mü yetiyor ki sana? Hı? <laughs> Dal lan oğlum. Dal oğlum. Hançer. Hançer de bakın bayağı büyüdü arkadaşlar. Ah, ah, ah. Panzerin hareketlere bak. Bana çarpacaklar diye korkuyorum vallahi. <laughs> Ya. Az kaldı, az kaldı. Öyle hançere çökmek yok. Az kaldı, büyüyor, büyüyor. <laughs> Çok hafif daha büyüsün arkadaşlar. Yüzde yüz dört dörtlük karşılık verecek. Yüzde yüz. Şu anda az bir gücü yetmediği için <laughs> tam olarak şey yapamıyor. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi e, kardeşimizin e, köpeklerini bir yorumlarsanız. Evet, bak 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 bak. Şşt. Tamam tamam. <laughs> Dürzüler. Kardeşimizin e, köpeklerini bir yorumlarsanız arkadaşlar, o da öğrenmiş olur. E, bir sonraki videomuzda görüşelim arkadaşlar. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.